Bir skor. Oyun hakkında ne düşünüyorsun?
Oyun bizim için başarılı geçti. 3 tane eksiğimiz var. Kart cezalımız var. Bundan dolayı oyun sistemimizde değişiklik yaptık. Ayrıca Ertuğrul 3 aylık bir sakatlık döneminden sonra takımıza katıldı. Onun da takıma ısınması, kondisyonu daha iyi olacağız. Eksiklerimiz dönmeye başlıyor, cezalarımız bitmeye başlayacak. İnşallah bundan sonra kazanmayı bildik. Bundan sonra da inşallah daha iyi üstler oynayan bir takım olacak. Daha diri bir, başarılı bir takım olacak.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Bütün takımlara başarılar dilerim. Nankatsu takımını da tebrik ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Buradan takım kaptanımıza da bu takım için yaptığı her şey için teşekkür ederiz. Çok büyük kaptan. Çok emeği var. Sağ olsun, var olsun.
Biz de buradan Kırmızı Yelekliler takım kaptanı Furkan Avcı'ya selamlarımızı yollayalım. Son artı sona geliyoruz röportaja. Teşekkür ederiz kıymetli yorumunuz için Sinan. İyi akşamlar, başarılar.
Kolay gelsin.